Abdurrahman DİLİPAK, Modern Taassup, habervakti nokta com. Seslendiren Şule Yüksel. Derin Gerçekler. Sonunda sözü bugüne getireceğimde önce şu taassup ne demek ona bir bakalım. Mezhep, tarikat mansubunu, kabilecilik ve bu anlamda birlik olup kendilerinden olmayan ya da kendilerine karşı olanlara karşı kendilerinin haklı olup olmadıklarına bakmaksızın dayanışma içine girenlerin bu fiili aslında taassuptur. Taassup, körü körüne, inatla bildiğini zannettiği ya da bilmediği bir konuda iddiasının peşinden giden kişiye mutaassıp denir. Gazali'ye göre bu taassubun asıl sebebi, halkı kendine bağlamak suretiyle liderlik elde etme tutkusudur. Bütün troller ve o trolleri örgütleyenler, din, mezhep, ideoloji, siyasi düşüncesi ne olursa olsun aslında mutaassıptır. Her türlü partizanlık, cılık culuk taassuptur. Bir düşünceye, bir inanışa, bir öndere, imama, lidere aşırı ölçüde bağlanıp onu idol edinmek, ondan başkasını düşünememe durumu da aynı şeydir. Türkçemizde benimsediği görüşü körü körüne savunma anlamında bir terim olarak bağnazlık şeklinde de tanımlanmaktadır. Diyanet Ansiklopedisinde bu kelimeyle ilgili şu açıklama yapılmaktadır. Sözlükte yakalamak, kuşatmak, sarmak, bağlamak anlamındaki A S B, usüp kökünden türeyen ve kendi soyuna yardım etmek, körü körüne bağlanmak manasına gelen taassup genelde asabiyetle eş anlamlı kabul edilir. Başlangıçta kabile taassubu anlamında kullanılan asabiyet zamanla daha siyasi bir etnik ve siyasal içerik kazandı. İbni Haldun asabiyeti yakınlık, akrabalık, aşiret, sülale bağı, cemaat, topluluk, aidiyet duygusu, fırsat ve tehditler karşısında işbirliği, inanç birliği, ortak ruh, ortak gelecek tasavvuru, içtimai uyuşma, uzlaşma, dayanışma, milliyetçilik fikri, askeri ruh şeklinde açıklamıştır. Batı dillerinde bu konularda katı bir tavır sergilemek fanatizm olarak tanımlasalar da beyaz adam bu konuda başkalarına öğütlediği konuların dışında kendilerinin üstünlüğü fikriyle hareket etmiştir. Taassup yine Diyanet Ansiklopedisinde din, düşünce, siyaset, milliyet gibi birçok alanda koyu bir muhafazakarlığı, değişik anlayışları aşağılayıp yok etme eğilimini, farklılara karşı katı bir hoşgörüsüzlüğü ifade eden bir terim haline gelmiştir. Herhangi bir tarafa bağlılıktan dolayı delili apaçık ortaya konduğunda bile gerçeği kabul etmeme şeklindeki tanım esasen İslam toplumlarında genel kabul gören bir tanımdır. Akif, hakka tapan bir millet, fakti kavmiyeti telin ediyor peygamber derken aslında bunu ifade ediyordu. Bu anlamda dini ya da fikri anlamda İslam'da haramdır.
Kur'an-ı Kerim'de kör bir inatla gerçeğe karşı direnenler hakkında anit, muanit inatçı kelimesi kullanılır. El-Müminin yirmi üç yetmiş beşte yanlış bir inancı inatla sürdürme anlamında lecac kelimesi kullanılmış. Müfessirler buna yaptığının yanlış olduğu apaçık görünmesine yahut doğru mu yanlış mı olduğu bilinmemesine rağmen kafasına koyduğu şeyi sürdürme şeklinde yorumlamıştır. Bu kavramlar sebattan farklıdırlar. El-Fetih kırk sekiz yirmi altıda hemiyetel cahiliye tanımı yapılmakta. Bu da taassuba yakın bir anlam taşımaktadır. Hamiyet, iyilik ve takva üzerinde yardımlaşın, kötülük ve düşmanlık yönünde yardımlaşmayın mealindeki ayetle anlam kazanır. El-Maide beş ikide tartışmaların doğru bilgilere, kanıtlara, aydınlatıcı kaynağa dayandırılması, dinin temel hükümlerinde düşmana bile tebliğin güzel söz ve hikmetle yapılması emri vardır. Dinde zorlama olmayacaktır. Bu ayette Allah'ın bildirdiği gerçeklere uymaları istendiğinde atalarının tuttuğu yolda yürüyeceklerini söyleyen müşrikler, atalarının akıllıca davranıp davranmadığı, tuttukları yolun doğru olup olmadığı üzerinde düşünmeye davet edilmekte. Bilinçsizce atalarının yolunu izleyenler, çobanın sesine göre hareket eden sürüye benzetilerek, onlar sağır, dilsiz ve kördür çünkü akıllarını kullanmazlar şeklinde eleştirilmektedir. Bu din değil, siyasi önderler, dini önderler ve benzer roller üstlenenler için de böyledir. Sapıklık içinde oldukları, Allah tarafından bildirilen ataları taassupla taklit etmenin onları Allah'a eş tutma anlamına geldiğini belirten, Elmalılı Muhammed Hamdi'ye göre gerçeğin ve iyinin ölçüsü Allah'ın buyruğu ve delile dayalı bilgi olduğundan geçmişi sırf kendi geçmişi diye taklit etmek taassuptur. Taassup bugün bir inancı ya da onun yorumu veya ona bağlı bir mezhep ya da tarikatı körü körüne kabul edip başkasına dayatma ve başkalarının inanç ve düşüncelerini aşağılayıp baskı yoluyla yok etmeye çalışma, kendileri gibi düşünmeyenleri ve davranmayanları tekfir etme gibi sonuçlar içerdiği dikkate alınırsa, hadislerdeki müsamaha, hilim, teenni, sabır, sekinet ve benzerleri kavramlara İslam bu sorunu çözmeyi hedeflemiştir. Allah'ın ve Resulünün daveti bu yöndedir. Bu anlamda İslam'ın sirel ve sünnet bağlamında cahiliye geleneğinde köklü bir yeri olan taassup anlayışını yıkmayı ve yerine müsamahakar bir anlayış koymayı hedeflediği ortaya çıkar. Kendini mutaassıp olarak tanımlayan ve Müslüman olduğunu söyleyen kişi, ait olduğu dinden habersiz bir cahildir. Müslümana mutaassıp, dine taassup diyen kişi de ya aynı şekilde cahil ya da anlamını bildiği halde söylüyorsa müfteridir. Şunu itiraf edelim ki mesela şeriat, laiklik, cumhuriyet, biat gibi kavramları savunanlar da, bunlara karşı çıkanlar da genel olarak bu şeylerin manalarından gafildirler.
Birbirlerini anlama ve dinleme, kendi gerçekleri üzerinde okuma ve düşünme yerine bu kelime ve kavramlar üzerinden düşmanlık üretmektedirler. Bütün iktidarı muhalefetiyle siyaset, cemaatlerle dini gruplar böyle bir hastalıkla malüldür. Devlet de resmi ideolojisi korumak için onu dinleştirme, dine ve farklı düşünce akımlarına siyasi gayelerine uygun bir çerçeve çizmeye çalışmaktadır. İktidarda muhalefet de muhafazakarlıktan öte bir fanatizm, pragmatizmden öte bir oportunizmin bataklığı içinde debelenmektedir. Bugün herhangi bir parti, vakıf, cemiyet ve cemaat, mezhep, tarikat, sınıf, meslek, hemşericilik gibi konularda aidiyet konusu asabiyet haline gelmiş bütün topluluklar içindeki herkesin bu konuda kendini gözden geçirmesi gerekir. Haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun, mazlumdan yana zalime karşı olabilecek misiniz? Zalim anneniz, babanız, kardeşleriniz, çocuklarınız, lideriniz, örgütünüz, şeyhiniz de olsa, mazlum düşmanınız da olsa böyle davranabilecek misiniz? Şimdi bu konuda duraksamadan, tereddüt etmeden, sağa sola bakmadan, kim ne der diye düşünmeden evet diyebiliyor musunuz? Gerçekten iman edenler ve etmeyenlerin ayrıştığı noktalardan biri de budur. Sahi merak ediyorum. O aşıyı nasıl oldunuz öyle? O çaputla ağzınızı burnunuzu nasıl kapattınız? O P C R çubuğunu burnunuza nasıl sokturdunuz? Saflarınıza nasıl ayırdınız hemen? Yine isterlerse yine yapacak mısınız? Bu iklim yalanına, sıfır atık yalanına, karbon ayak izi yalanına, bu yangınlarla ilgili yalanlara yine inanacak mısınız? O böcekleri yiyip çişinizi içecek misiniz? Kafanıza çip taktıracak mısınız? Sizi nesne olarak görenlere hayır demeyecek misiniz? Transhumanizm, İnsan iki projesine evet diyor musunuz? Siz, din, ahlak, gelenek, biyolojik cinsiyetinden bağımsız gender diye tanımlanan bir genom ve bir birey olarak tanımlanmaya karşı sessiz kalmaya devam edecek misiniz? Siz bilirsiniz. Herkesin yaptıklarının karşılığını görecekleri bir gün var. İktidarın desteklediği Un Woman projesi çerçevesinde imtiyazlı ve pozitif ayrımcılığa tabi bir konuma yükseltilen satanist pedofilik çetenin yerli işbirlikçisi bu fahişe ve türevlerine karşı sessiz kalmaya devam edecek olursanız unutmayın, onların ve onların yerli ve milli işbirlikçisi siyaset, bürokrasi, akademi, iş dünyası, S T K ve medya mensuplarını yakacak ateş size de dokunacak. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, on altı Ağustos iki bin yirmi üç. Habervakti nokta com.